Buna göre aşağıdakilerden hangisi demokrasi ve demokratik yaşam biçiminin kazandırdıkları arasında yer almaz? Demokrasi ve demokratik yaşam biçimi bize neler kazandırır? Öğrenciler bazı cevaplar vermişler. Bakalım Begüm ne demiş? Demokrasilerde insanlar düşündüklerini ifade etmekte ve inançlarının gereğini yerine getirmekte hürdürler. Yani ifade özgürlüğünden bahsetmiş. Demokrasi farklı düşünceleri himaye eder. Her düşünceye saygı demokrasi tarlasını sulayan bir nehir gibidir. Bu nehir ne kadar güçlü olursa olursa o topraklarda o denli bereketli ekinler boy verir. Semih demiş ki düşünce hürriyeti tek başına yeterli olmaz. Kişinin düşüncelerini ifade edebilmesi de gerekir. Ayrıca kendi düşüncemize istediğimiz hürriyeti bizden farklı düşünen insanların düşünceleri içinde istemeliyiz. İşte o zaman farklı fikirlerle zenginleşir ve herkesi içine alan kocaman bir dünya inşa ederiz. Melih demiş ki insanlar düşüncelerini başka insanlara ulaştırmak için bir araya gelip sivil toplum örgütü kurabilirler. Demokratik ilkeleri esas alan cumhuriyet yönetimi farklı düşüncelere kendini geliştirme imkanı sunar. İnsanlar düşüncelerini ülke yönetiminde etkili kılabilmek için siyasi parti kurabilirler. Cansu demiş ki siyasi partiler demokrasinin çoğulculuk ilkesinin bir gereğidir. Siyasi partilerin her biri genellikle farklı bir düşünceyi temsil eder. Demokrasi bu siyasi partilerle anlam ve değer kazanır, zenginleşir ve güçlenir. Siyasi partiler vatandaşların ülke yönetimine katılabilmelerinin en etkili yoludur. Arkadaşlar dört öğrenciyi de incelediğimde ortak olarak şu kanıya vardım. Demokrasi insanların farklı duygularını yansıtabilen bir platformdur. Yani farklılıklara ortam hazırlayan bir yönetim şeklidir demokrasi. Şimdi bakalım. Sorunun kökünü bir daha okuyorum. Demokrasi ve demokratik yönetim biçiminin kazandırdıkları arasında yer almaz. Düşünce ve din özgürlüğü sağlar, kesinlikle doğru. Ulaşabiliriz. Sivil toplum örgütlerinin kurulmasına ortam hazırlar. Melih söylemişti zaten, buna da ulaşabiliriz. Herkesin aynı düşünmesini sağlayarak farklı düşüncelerin gelişimini engeller. Arkadaşlar demokrasi farklı fikirleri zenginleştirir. Bunu da zaten öğrenciler örnekleriyle anlatmışlardı. C şıkkına ulaşamayız. İnsanların düşüncelerini ülke yönetiminde etkin kılabilmek için siyasi parti kurulmasına izin verir. Yine bunu Melih söylemişti. D'ye de ulaşırız. Cevabımız C şıkkıdır. Metinde verilen bilgilere göre Halk Fırkası ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz?
bir Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte seçimlerin yenilenmesinin hemen ardından Mustafa Kemal Paşa fikirlerini hayata geçirebilmek için bir siyasi parti kurmaya karar verdi. Mustafa Kemal kurulacak partinin Nutuk'ta ilkelerini şöyle açıklamıştır. Hakimiyet milletindir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin dışında hiçbir makam milli mukadderata hakim olamaz. Bütün kanunların düzenlenmesinde, her türlü teşkilatta, yönetimin bütün ayrıntılarında, genel eğitimde, ekonomi konularında milli hakimiyet esasları çerçevesinde hareket edilecektir. Mustafa Kemal liderliğini yaptığı Müdafaa-i Hukuk grubunu Halk Fırkası adıyla dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde siyasi partiye dönüştürdü. Böylece Cumhuriyet tarihinin ilk siyasi partisi kurulmuş oldu. Partinin genel başkanlığına Mustafa Kemal getirildi. Burası önemli olabilir. Çizelim arkadaşlar. Cumhuriyet'in ilanından sonra bin dokuz yüz yirmi dörtte Cumhuriyet Halk Fırkası, bin dokuz yüz otuz beşte Cumhuriyet Halk Partisi adını alan bu parti bin dokuz yüz elli yılına kadar Türkiye'yi yönetti. Şimdi metinde verilen bilgilere göre Halk Fırkası ile ilgili hangisine ulaşılamaz dedi. Partinin ilk genel başkanı Mustafa Kemal'dir. Kendisi kurdu dedi ve genel başkan olmuş bakın. Bunu da vurguladı. A'ya ulaşırız. Cumhuriyet'in ilanından kısa bir süre önce kurulmuştur. Bakın kurulduğu tarihe bakın, dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç, Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç, kısa bir süre önce kurulmuştur bilgisi doğrudur. Bütün kanunları milli hakimiyet esaslarına göre düzenlemeyi esas almıştır. Kesinlikle doğru. Bakın bütün kanunların düzenlenmesinde milli hakimiyet esasları çerçevesinde hareket edilecektir diyor cümlede. C'ye ulaştık. Günümüzde hala ilk adıyla siyasi faaliyetlerine devam etmektedir bilgisine metinde verilen bilgilere göre ulaşamıyoruz. Günümüzde partinin adı Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Ulaşılamaz olan cevabımız D şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi yürütülen bu çalışmalara örnek olarak gösterilemez? Düşünce ve inanç hürriyeti, milli iradenin hakim olduğu demokratik ülkelerde gelişir. Milli mücadelenin hazırlık döneminden itibaren Mustafa Kemal'in öncülüğünde millet iradesine dayalı demokratik bir yönetim sisteminin oluşması için birçok çalışma yürütülmüştür. Aşağıdakilerden hangisi yürütülen bu çalışmalara örnek olarak gösterilemez? Arkadaşlar biz burada millet iradesinin çalışmalara yansımasını göreceğiz. A şıkkına baktığımızda T B M M'nin açılması millet iradesine dayalı yapılan çalışmalara bir örnektir. Meclis halk tarafından oluşan milletvekillerinden oluşur. Bu yüzden demokrasi alanında çalışmalara bir örnektir. Harf inkılabının yapılması halkın yönetime katılmasıyla ilgili olmadığı için bu demokratik çalışmalara örnek olamaz. Saltanatın kaldırılması halk yönetiminin önünü açmıştır. Bu yüzden milli irade ile alakalıdır. C şıkkı da yine bu çalışmalara örnektir. Çok partili hayata geçmek için çalışmalar yapılması da yine halkın yönetime katılmasıyla alakalı olduğu için D şıkkı da çalışmalara bir örnektir. Sorumuzun cevabı gösterilemez olan B şıkkıdır.
Tabloda verilen bilgilere göre birinci meclis ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Aşağıdaki tabloda birinci meclisteki milletvekillerinin mesleki dağılımları verilmiştir. Baktığımız zaman bakın asker sayısı, memur sayısı, yönetici, diplomat, her e, meslek grubundan insanların kaç kişi olduğuna dair tabloda bilgi var. Hangisine ulaşamayacakmışız, biz bunu bulacağız. Her yönüyle halk meclisidir. Doğrudur arkadaşlar. Bakın halkın her kesiminden insan olduğu için bu bilgiye ulaşırız. Bütün milletvekilleri aynı düşüncededir. Tablodan buna dair bir şey çıkmayacağı için B şıkkına ulaşamıyorum. Farklı meslek gruplarından meydana gelmiştir. Bakın asker, yönetici, diplomat, gazeteci, bankacı, doktor, memur, işçi, avukat diyor. Demek ki buradan farklı meslek gruplarından meydana geldiğini de söyleyebiliriz. Halk egemenliğine dayalı bir yönetim oluşturulmuştur. Doğrudur. Buraya çünkü halk insanları seçmiş göndermiştir. Seçimle geldiklerini milletvekillerinin görüyoruz. Cevabımız D'de olamaz. Ulaşılamaz olanı sorduğu için cevabımız B şıkkıdır.